Zeynep dur gitme yetişemezsin. Memoli bana küs gidemez ama. Ya Memoli abi biz niye İstanbul'a yürüyerek gitmiyoruz? Ne macalar yaşarız değil mi? Zagorla Çiko gibi! Hadi Rambo, kalk geliyor. <laughs> Bizi havalandı bırakır mısın? Teşekkür yarabbim. Ay Öyle korktum ki seni kaçıracağım diye. <gülüyor> oh. <gülüyor> Güzel değil mi? Hayrola attan düşmeye karar verdiğinde tutayım diye mi geldin? Yok ya. Sen gideceksin de ben seni uğurlamayacağım mı? Onun için geldim. Ama senin çok hoşuna gitmedi galiba. Ben gideyim bari. Kal sağlıcakla. Zeyno dur dur tamam dur. Senin gelmene çok sevindim. Yani böyle... ...dargın küs ayrılsaydık. Çok üzülürdüm. Anam deyince Memoli gitti diye ata nasıl binip geldiğimi bilemedim. Neyse bak yetiştin işte. Heya, yetiştim. Sanki, Sanki sen... ne? Sen söylemiş. Yok yok, giden sensin, sen söyle. Sanki arkamda bir şeyler bırakıyormuşum gibi geliyor sürekli. Bir şeyler unutuyormuşum gibi geliyor. Ayaklarım hiç gitmek istemiyor, biliyor musun? Burada çok şey bırakıyor, İyi de ediyor. Yoksa ben ne yapardım buralarda? Sıkıntıdan patlardım herhalde. Memur abi, hadi! İşte yolun sonuna geldik. Belki de başına. Ne var biliyor musun köylü kızı? Belki, belki yollarımız bir gün bir yerde. Yok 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 yine... yok. yok, yok. Ya nerede kesişecek bizim yollarımız? Ben senin karşısına nasıl çıkacağım ki bir daha? Senin yolun ayrı, benim yolum ayrı. Bari dedem dediydi ki, herkesin bir kahramana ihtiyacı vardır. Ölene kadar sen benim kahramanım olacağım. Memoli abi hadi, Memoli abi hadi çok acıktım hadi. Hadi git artık. Hadi. <laughs> Zeyno. Atını dikkatli sür. Sen de. Yani arabanı diyor. Peki köylü kız. Zeyno. Ben Bahri'de diye bir kart daha atmıştım. Olur da onu da bulursan bir gün bana getir olur mu? olur. Zeynep abla görüşürüz. Memur abi. Memur abi, ağlıyor musun sen? Yo. Veda sahneleri hep böyle acıklı oluyor zaten. Ne? Bruce Willis de bir kere karısından havaalanında ayrılırken çok alamıştı abi. Bruce Willis'in karısının bindiği uçağı kaçırıyorlardı. Eee... Kevin Costner Robin Hood da ağlamıştı. Kevin Costner'la Bruce Willis. Ya hay Allah ya karıştırdım ya Memol abi ya. Rambo. Efendim Memol abi. Ne diyorsun oğlum sen? Ee, Bruce Willis'ten örnek veriyorum sana Memol abi. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.